Ne var güzel abi. <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? Ben az önce aşkımız. bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az işte önce bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abime iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da alayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın müzeli onunla benzeteceğiz. Bak bunu da çek. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmedin sen? Mı? Bak doldururken kendi lan oğlum içine. bırak çay pislik Çay şey, çay çay Pislik içinde lan şey Çay mı? Al bak bak Baksana şimdi nerede yaptın lan? Güzel abim benim Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz için için <laughs> Bu da aynen öyle yani Ayıp ettin sen var ya Sen bunu hiç 10 yaş gençleşir Suyu iç, denizden iç. mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden Yarısı tuvaletten yarısı denizden yarısı <laughs> Balgam yarısı Neyse abi benim sana pek Bak yengemizin... Oğlum midem bulanıyor, iyice midem bulandırdım yengemizin bak. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengemi şeker atmıyor. Lan ne yengesi amcamın kızı. Şu kaşık senin dudaklarına çarpsın. Allah belanı Amcanın var. kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. <laughs> ne Rıstan beni ya. Ha çekil açık. Şeker, şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudum beş şeker. Senin ben dudaklarına ben. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam çakal ya. Üç tane atayım mı abi? <laughs> He? Üç tane. Sen nerede oturuyorsun? E sen orada oturuyorum abi sen. Belli zaten. E <laughs> sen abi. Bahçe evlerden. Bahçeli evler mi? Bahçeli evler. 10 numara 5 olur. 3 tane atıyorum abi. He? 1, 2, 3. Yenge Hasan. Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? 1, 2, 3. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Öyle, ben, öyle Önce bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine... Sıcan. Odunum oğlum ben odun var. odun. Estağfurullah sen direkt kerestesin. <laughs> öyle böyle yengem. İpmeye bak. Al yanında bulunsun enişte mi sana ne oluyor yengem parayı mesara mı götüreceksin kefenin cebi yok al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Al al. İlla diyor sen Aluç. benim ayaklarıma kadar getir. <gülüyor> <gülüyor> Afiyet olsun gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet. Bir abi iki buçuk beş maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğu kadar da centilmenmişsin. Hayır işler kolay gelsin. Bizde de pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten üç 6 7 ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere bakar neresi neresi? Ben mi ben? Kars Vegas Ligort, Cars, mu? He. Ama. Sen abi? Oo. Biz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var? Oo yapma ya. Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin anneni geldi benim annemi. Hepimiz zincirleme akrabay Sen yuhu diyorsun ya. Sen de benim akrabamsın yani. Hiç <laughs> benim. Benziyoruz ha Var bir ya? He? Sen biraz daha yakışıklısın. <laughs> Yine gideceğim. Ya ben işte gözümü attın. Kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi. Kapat ya. Kap